Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Videomuzu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzel oyuncu e, Elçin Sangu'dan yepyeni geldi. Elçin bu güzel bir makyajı herkesi hayretler içinde bıraktı. Evet arkadaşlar videomuzun sona geldi. Hoşçakalın.